Herkes seti merak ediyor. Set ne diyor? Bugüne kadar bedavadan yaşadınız. Set o. Bunu normalde şireyle önce haşlıyorum. Bunu çok merak ediyorlar tadını alanlar. Bunu önce rendeliyorum. Havucu, siyah havuçla sarı havucu. Sonra haşlıyorum. Sonra şiresini kaynatıyorum. Böyle dinlendiriyorum. Ne yazık ki zalim oğlu zalimler bizim tencereleri de aldılar. Sizin set. Sete geçelim. Set ne? Koruma demek. Bu bir settir. Nasıl bir settir? Biz Müslümanların hürmetine kainat ayakta durur. Gayrimüslimler eftiklenir. Bizim dinimizi size öğretmediler. Sadece uçtular, kaçtılar. Akıl hastaları bu milleti dinimizden tiskindirdiler. Halbuki ise dünyada insana layık olduğu değeri veren tek din İslam dinidir. O değerle buluşan insanlar hayatlarından vazgeçip kainata ebu hayat saçarlar. Bunlar mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'da methedilen kişilerdir. Allah rızası için bir şey yaptıkça rahmet melekleri gelir. Sevgili Peygamber Efendimiz ümmeti ve bütün insanlığın üzerine set olur. Kim ne halt yerse yesin bir şey olmaz. Bu zalimler Allah rızası için yaptığımız yerlere bilerek bir servet harcayıp dağıtıyorlar. Niye? Orada size set olunuyor. Üstünüzdeki mebal kalksın. Bir hipnozdan kurtulup yeniden bütünleşip Cenab-ı Allah'ın size, yani insanoğluna verdiği değerle buluşmanızı engelliyorlar. Hasta bir toplum ve cemiyeti kullanıp yok etmek kolay olduğu için karanlığın içinde kedinin fareyle oyun oynadığı gibi sizden oyun oynuyorlar. Bunlar bin dokuz yüz doksan üçte Siirt'in Tillo kasabasında inzivaya girdim. İnziva bittikten sonra eyvah dediler. Hepimizin saltanatı bitiyor. Hepimizin sapıklığı bitiyor. Bu toplum, bu cemiyet aslıyla özüyle bütünleşecek. Hakla bütünleşecek ve iman cevheriyle kimin ne olduğunu görecek. Ve bunları kullanamayacağız, bunlara zarar veremeyeceğiz, bunları yok edemeyeceğiz. Ve ahir zamanda beklenen İslam orduları bu ülkede çıkacak. Turan Birliği diyorlar diye bu gerçeği ve halka kötülediler, aralarına girmeyince başladılar ordularıyla saldırmaya. E siz de karanlığın içindesiniz. Münafık adamlar mübarek diye bildiğiniz insanlar sizin her şeyinizi alanlar. Şimdi de son seti açmışlar bu ülkeyle birlikte bütün insanlığı yok edebilmek için. Bu paylaşımlardaki amaç da bu. Başka bir amacım da yok.